Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ibaremize bakalım. Fe in teazzera, eğer özürlenirse, mümkün olmazsa, ne mümkün olmazsa, emrun bir durum. Neden bir durum? Minha, bu üç durumdan bir durum. Evet, yani ellezi'yi başa getiremezsen ya da muhberun anh yerine ellezi'ye raci bir zamir getiremezsen ya da muhberun anh'ı haber olarak tehir edemezsen teazzera özürlenir. Ne özürlenir? El ihbaru haber vermek. Yani ne ile haber vermek? Ellezi ile haber vermek özürlenir, imkansız olur. Evet, peki bu üç şartın meydana gelemediği yerler, bu üç durumun özürlendiği, imkansız olduğu yerler nerelerdir? Şimdi bunları anlatıyor devamında. Ve min semme bu ecilden, yani üç şarttan biri yerine gelmediğinde ihbar billezi, yani ellezi ile haber vermek mümkün olmadığı, olmaması yönüyle, olmaması bakımından imtenaa mümteni oldu, caiz olmadı. Ne caiz olmuyor yani? Ellezi ile haber vermek. Ellezi ile haber vermek caiz olmadı, mümkün olmadı. Nerede? Fi zamiri şe'ni, zamiri şanda ve mevsufi mevsufta, yani sıfatsız mevsufta ve sıfatı sıfatta, yani mevsufsuz sıfatta vel mastarı mastarda, öyle mastar ki el amili amil olan mastarda, mamulü olmaksızın amil olan, sadece amil olan mastarda vel hali halde ve zamiri zamirde, öyle zamir ki el müstehikki, evet, layık olmak değil mi? Ne olmak? Raci olmak diyebiliriz. Evet, müstahak olan, hak eden, yani raci olan, neye raci olan? Li gayriha elleziden, ellezinin başkasına, elleziden başka bir kelimeye. Elleziden başkasına ait olan, raci olan diyebiliriz. Zamir, zamirde. Vel ismi isimde, öyle isim ki el müştemili, içeren, neyi içeren? Aleyhi, o elleziden başkasına raci olan zamiri. Evet, ve zamiril müstahiki li gayrihaya raci, aleyhideki zamir. Evet, yani elleziden başkasına raci olan zamiri içeren, kendisinde bulunduran isimde ihbar billezi, ellezi ile haber vermek mümkün değildir. Evet, ve minsemme bu bakımdan, yani üç emirden bir emir özürlendiği zaman, mümkün olmadığı zaman, üç şarttan biri yerine gelmediği zaman başa getirme, isim mevsulle raci olan zamir getirme ya da muhberun an haber olarak tehir etme şartlarından birisi olmadığı zaman ellezi ile haber vermenin özürlenmesi bakımından, özürlendiği için, ellezi ile haber vermek özürlendiği için diyebiliriz. Zamir şanda, mevsufta, sıfatta, amil olan mastarda, halde, elleziden başka bir kelimeye raci olan zamirde ve bu elleziden başka bir zamire raci olan Zamiri bulunduran isimde ellezi ile haber vermek mümtenidir, caiz değildir, mümkün değildir. Şimdi sırasıyla bakalım niye olmuyor, nasıl olmuyor, hangi şart yerine gelmiyor. Şimdi zamiri şandan, zamiri şan mesela hüve zeydun kaimin, hüve şan. Durum o ki zeydun kaimin, Zeyd kaimdir, ayaktadır demiştik. Zamiri şanla zamiri kıssayı anlatmıştık. Zamiri şan ne yapar? Bir cümleden önce bulunur. Cümleyi tekattüm eder. Bir cümleden mutlaka önce bulunur demiştik. Şimdi ben burada hüveden, zamiri şan olan hüveden ellezi ile haber verecek olsam birinci şart ne? Sattertaha, elleziyi başa geçirmem gerekiyor. Ne olacak bu sefer? Zamiri şan da başa geçmek ister. Zamiri şan her zaman cümlenin başında olması gerekir. Çünkü o cümleye zaten dikkat çekmek içindir. Cümlenin başında gelir ki cümleye dikkat çeksin. Kendisinden sonra gelen cümleye dikkat çeksin. Dolayısıyla elleziyi başa geçirmek mümkün olmadığı için, yani birinci şartımız fevt olduğu için mümkün olamadığı için zamiri şandan ellezi ile haber veremeyiz. Hüve zeydun kaimündeki hüveden ellezi ile tekrar haber verip başka bir şekilde, yani ellezi ile oluşturduğumuz bir cümlede onu ne yapamayız? Kullanamayız. Evet, mevsufta, sıfatta değil sadece tek mevsufta, tek başınayken ne yapamayız? Ellezi ile haber veremeyiz. Darabtü zeyden el akile. Yazmıyorum bunları arkadaşlar. Darabtü bildiğimiz kelimeler. Zeyden, darabtü ben dövdüm, zeyden zeydi el akile. Ayın ve kaf ile el akile akıllı olan Zeyd'i dövdüm. Bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra inşallah dinliyorsunuz. Örneğe bakarak dinliyorsunuz. O şekilde faydalı olacaktır. Şimdi akıllı olan Zeyd'i dövdüm. El akile sıfat, Zeyden nedir? Mevsufudur. El akile sıfattır, Zeyden mevsufudur. Mevsuf olan Zeyd'den ellezi ile haber verebilir miyim? Bakalım. Ne olur? Ellezi'yi başa geçiririm. Ellezi darabtü olur. Mevsuf yani muhberun anh yerine, yani Zeyd yerine bir zamir getiririm. Darabtü'nün mef'ulü olarak bir zamir getiririm. Zeyd'e atarım. Ne olur? Ellezi darabtühü olur. Evet. Daha sonra sıfatımı getiririm. El akile'yi getiririm. Ellezi darabtühü ne olur? El akile olur. Ellezi darabtühül akile işte Zeydün olması gerekir ama burada ne olur o zaman? El akile sıfat olur. Hü mevsufu olur. Peki zamirler mevsuf olur mu? Olmaz. Zamirler mevsuf olmaz. Burada da ne oldu? İkinci şartı yerine getiremiyoruz. Yani muhberun anh yerine elleziye giden bir zamir getirme durumu mümkün olmadı, olamadı. Çünkü zamirler mevsuf olmaz. Zamirin yani Ellezi'ye giden zamiri getirirsek zamirin mevsuf olması gerekir ama zamirler mevsuf olamadığı için ne olur? Mevsuftan, sadece mevsuftan ne yapamayız? Ellezi ile haber veremeyiz. Peki sadece sıfattan şey verelim. Ellezi ile haber verelim. Darabtü Zeyden el akile'deki el akileden ellezi ile haber verelim. Ellezi'yi başa geçirelim. Ellezi darabtü Zeyden, ellezi darabtü Zeyden, el akile'nin yerine el akile sıfat olmuş. Biz de onun yerine ellezi'ye giden bir zamir getirelim. Ne olur? İyyahü olarak getiririz. Mensup ve munfasıl Zeyden mensup olduğu için İyyahü'yü de mensup bir zamir olarak getiririz. Ne olur? Ellezi darabtü Zeyden İyyahü olur. İşte muhberun anında tehir etsek el akilü olur ama burada da İyyahü sıfat Zeyden'in mevsufu olması gerekir. Zamirler sıfat olur mu? Olmaz. Zamirden sıfat olmaz. Bunu da başka bir derste anlatmıştık. Dolayısıyla zamirden sıfat olamayacağı için yine ikinci şartımız yerine gelmediği için, yani muhberun anh'ın yerine elleziye giden bir zamir getirme şartımız yerine gelemediği için sadece sıfattan da ellezi ile haber veremiyoruz. Evet. Mastar olan, amil olan mastardan, tek başına amil olan mastardan da ellezi ile haber veremiyoruz. Evet, örneğimize bakalım. Aciptü. Ben şaşırdım. Beni hayrete düşürdü. Ne mindakkil? Yani neye şaşırdım? Mindakkil gassali, yıkayıcının, çamaşırcının vurmasına. Dakkun ezme, vurma anlamında. Evet, neye? Essev ve elbiseye. Çamaşırcının elbiseye vurmasına ben şaşırdım. Evet, onun çamaşıra, elbiseye vurması beni hayrete düşürdü. Evet. Evet, mastarımız nedir? Dakkundur. Fail gassal, mef'ulü essev. Fakat sadece mastardan, dakkudan ne yapamayız? Bizler ellezi ile haber veremeyiz. Şimdi ne yaparız? Başına bir ellezi getiririz. Ne olur? Ellezi aciptu olur. Dakkuyu atmamız gerekiyor. Şimdi biz dakkudan haber vereceğiz. Mastar olan dakkundan haber vereceğiz. Mastarı atacağız. Onun yerine elleziye giden zamir getireceğiz. Dolayısıyla ne olacak bu? Ellezi aciptü minhü olacak. Ellezi aciptü minhü essevbe. Ellezi aciptü minhü essevbe olacak. Devamında da dekkul gassali'yi getireceğiz. Evet, muhberun anhımızı ne yapacağız? Haber olarak tehir edeceğiz.
Evet, dekkul gassali ellezi acibtü minhüs sevbe dakkul gassali olacak. Peki o zaman ne olacak? Ellezi o şey ki, o kimse ki acibtü ben şaşırdım, hayrete düştüm. Minhü o şeye dakkul gassali yerine ne geldi? Hü geldi. Minhü o şeye neyi dememiz gerekir. Yani es-sevbeyi ne yapmamız? Onun mef'ulü, zamirin mef'ulü yapmamız gerekir. Zamirden amil olur mu? Olmaz. Zamirden amil olmaz. Bizim mastarın yerine getirdiğimiz o zamirin ne olması lazım? O mamulde, mef'ulde amel etmesi lazım. Amel etmesi lazım. Ama zamirden amil olmaz. O yüzden ne olur? Mastarı yani mamulü bırakıp, es-sevbeyi bırakıp, mamul dediğimiz burada bu. Es-sevbeyi bırakıp ne yapamayız? Sadece Dakkul Gassali'den haber veremeyiz. Evet, yine hangi şart yerine gelmedi baktığımız zaman ikinci şart. Yani muhbirun anh'ın yerine elleziye giden bir zamirin gelmesi yine özürlendi, mümkün olmadı, imkansız oldu. Çünkü o zamirin mamulde amel etmesi gerekti. Bu da mümkün değil. Ama mesela beraberce yani zamir yani mastar, daha doğrusu mastarın failiyle mef'ulü, fail ve mef'ulüyle üçünden birden haber verirsek bunda bir sakınca olmaz. Mesela ne deriz? Ellezi acibtü minhü dekkul gassali essevbe. Ellezi acibtü minhü. Benim kendisine hayrete düştüğüm. Evet. Yani ellezi o şey ki acibtü ben hayrete düştüm minhü o şeyden dolayı. Yani beni hayrete düşüren şey nedir? Dekkul gassali sevbe. Yıkayıcının, çamaşırcının evet, elbiseye vurmasıdır diye bu şekilde üçünden birden haber verebiliriz. Ama sadece mastardan, mamulünü bırakıp amil olan mastardan ne yapamayız? Ellezi ile haber veremeyiz. Evet, herhangi bir cümledeki hal olan kelimeden de ellezi ile haber veremeyiz. Mesela darabtü zeyden kaimendeki, kaimenden ellezi ile haber verebilir miyiz? Veremeyiz. Çünkü ne olur? Ellezi'yi başa geçiririz. Ellezi darabtü zeyden olur. Kaimenin yerine yani hal olarak ne getiririz? Bir zamir getiririz. İkinci şartımızı yapıyoruz şimdi. Muhbirun anh'ın yerine ellezi'ye giden bir zamir getireceğiz. İyyahü'yü getiririz. Ellezi darabtü zeyden iyyahü. İşte muhbirun anh'ı da haber olarak tehir edelim. Kaimün olsun. Ama bu sefer ne oldu? İyyahü hal oldu. Halin şartı nedir? Nekre olmaktır. Ama zamirler marifedir. O yüzden hal olamaz. O yüzden nedir?
Zamir hal olamayacağı için yani cümledeki hal olan bir lafızdan da ellezi ile haber veremeyiz diyebiliriz. Zaten zamir yani bir durum da ifade etmez, değil mi? Bir halin bir durum, bir heyet ifade etmesi, bir keyfiyet ifade etmesi gerekiyor. Zamir bu manayı ifade edebilir mi? Edemiyor zaten. Dolayısıyla hal olması her şekilde imkansız yani. Evet, yine elleziden başka bir kelimeye raci olan zamirden hal yapamayız, ellezi ile haber veremeyiz. Zeydün darabtü gulamehu. Zeydün Zeyd nedir? Darabtü ben dövdüm kimi? Gulamehu onun gulamını. Gulamehu'deki hü zamirinden ellezi ile haber verebilir miyiz? Veremeyiz. Çünkü elleziden başkasına racidir zamir. Zeyd'e racidir. Dolayısıyla burada ellezi ile haber vermiş olsak evet, mümkün müdür? Mümkün değildir. Evet, çünkü o zamir elleziye dönemez. O zamir elleziye raci değil. Evet, elleziye raci olamadığı için evet yine nedir? Mümkün değildir. Buradaki zamirden, elleziden başkasına raci olan evet bir zamirden. Evet, ellezi kelimesinden başkasına raci olmayı hak eden zamirden haber verilemez demiş yine şerhinde. Ve çünkü o zaman elleziyi başa getirmek imkansız olmaktadır. Zira başa getirirseniz zamir ona raci olmakta ve bahsettiğimiz başkası zamirsiz kalmaktadır demiş. Evet. Yine elleziden başkasına raci olan zamiri bulunduran isimden de kendisinde bulunduran isimden de ellezi ile haber veremiyoruz. Yani buradaki yine gulama bakabiliriz. Gulam, elleziden başkasına raci olan zamiri kendisinde bulunduran bir isimdir. Gulam muzaf ve muzafın ileyh olmuş. Gulam hüyü müştemil olmuş. Onu barındırmış, içermiş. Dolayısıyla gulamdan da ne yapamayız? Ellezi ile haber veremeyiz. Ne olacak ellezi ile haber versek? Ellezi'yi başa geçireceğiz. Ellezi yani gulamdan haber versek ellezi Zeydün darabtühü gulamühü olacak. Şimdi darabtühü ellezi o kişi ki Zeydün Zeyd nedir? Darabtühü. Ben onu dövdüm. Benim kendisini dövdüğüm Zeyd kimdir? Gulamühü. Onun gulamıdır. Şimdi darabtühü'deki hü zamiri şimdi Zeyd müpteda, darabtü haber olacak. Haber cümle olmuş. Haber cümle olduğu zaman müptedaya giden bir zamir olması gerekiyor. Hü müptedaya gidiyor desek. Bu sefer ne olacak? Ellezi ismi mevsuldür. Sıla cümlesinde, Zeydün darabtühü cümlesinde de elleziye giden bir zamir olması gerekir.
Dolayısıyla ellezi ismi mevsulümüz ne olacak? Aitsiz kalacak, zamirsiz kalacak. İsmi mevsule versek hü'yü, ismi mevsule racidir desek o zaman müptedamız aitsiz kalacak, zamirsiz kalacak. Ona giden bir zamir olmamış olacak haberde. Dolayısıyla bu durum özürlendiği için, imkansız hale geldiği için elleziden başkasına raci olan zamirden, zamiri bulunduran isimden de haber vermek mümkün değildir. Ellezi ile haber vermek mümkün değildir. Evet, yine şerhinde ne demiş? Yani ellezi kelimesinden başkasına raci olmayı hak eden zamiri şamil isimden de ellezi yardımıyla haber verilemez. Mesela Zeydun darabtu gulamehu gibisinde ellezi zeydun darabtuhu gulamuhu diyerek gulamühü'den haber veremeyiz. Çünkü gulamühü lafzının yerine konan zamiri mevsule, yani ismi mevsule raci yaparsanız müpteda aitsiz kalmaktadır. Müptedaya raci yaparsanız mevsul aitsiz kalmaktadır. Bunların ikisi de caiz değildir. Ne ismi mevsul aitsiz olur ne de müpteda aitsiz olur. Yani haber cümle olduğu zaman müpteda aitsiz kalamaz. Yani müptedaya giden bir zamir lazımdır haberde. Dolayısıyla ikisi de mümkün olamadığı için yine ikinci şartımız özürlendi. Dikkat ederseniz evet, yine ikinci şartımız yerine gelemedi. Muhbirun anh'ın yerine muhbir elleziye giden bir zamirin getirmesi yine getirilmesi özürlendiği için ne oldu? Mümkün olmadığı için yine bu isimden ellezi ile haber veremedik. Zaten bu şartlar mevcut olsa üçüncüsü otomatikmen hani yerine gelir. Ama daha zamir getiremediğimiz zaman veya elleziyi zamiri şanda olduğu gibi elleziyi başa getiremediğimiz zaman veya diğerlerinde muhbirin anh'ın yerine zamir getiremediğimiz için anlattığımız nedenlerden dolayı ne oluyor? Üçüncü şartta tabii ki maalesef mevcut olamıyor. Yani ona gelemiyoruz daha. Çünkü daha zamir getiremiyoruz. Evet, burası da bu şekilde. Evet, yine bir sonraki konu çok önemli. İsmi mevsullerin irabını öğreneceğiz. Ma, birçok şekilde kullanılan ma'mız var. Ma'yı Arapçada birçok yerde kullanıyoruz. Ne gibi yerlerde kullanıyoruz? Hangi anlamlarda kullanıyoruz? İnşallah bunları öğreneceğiz. Bu dersimiz inşallah faydalı olmuştur. Varsa kafanıza takılan yerler, soru işaretleri bırakmamaya çalışıyoruz. Fakat yine de varsa takılan yerler kafanıza sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Olumlu, olumsuz diyelim. Muhatabımız sizlersiniz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi canlı bir ders yapma durumu söz konusu değil. O yüzden muhatabımız olarak, dinleyiciler olarak yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.